Şimdi ee, şuraya ne yazabilirim? Sin kare artı kos kare yazabilirim.
Evet.
Hem de iki tane sin kare artı kos kare yazabilirim. Bir işime yarar mı peki?
Yani
Ona bakalım. Gerçi şurası zaten bir demek değil mi? Ne uğraşıyoruz ya? Burası bir demek değil mi?
evet evet.
E ben onu da karşıya atarsam dört tane sinüs x çarpı kosinüs x bir.
Evet.
Her tarafı ikiye bölsem bak burası ne demektir? Sinüs iki x eşittir bir bölü iki.
Sinüs. Ya evet.
E zaten az önce yine biz burayı bulmuştuk ama bu sefer artılısı hemen anlatıyorum. Dikkat et. Şöyle çizdim burayı. Ya burada otuz derece alacakmış ya burada otuz derece alacakmış. Yani şu iki x açısı, dikkat et buraya, ya otuz artı iki K pi, hatta oraya da üç yüz altmış K yazalım.
Hı
Çünkü açıları radyan cinsinden vermemiş.
hı.
Bak ya otuz artı üç yüz doksan işte neyse üç yüz altmış fazlası gibi düşüneceğiz ya da iki x'i dikkat et şu açı kaç derece? yüz elli derece. yüz elli derece artı üç yüz altmış K.
Hı.
Her tarafı ikiye böldüm. X ne olacakmış? on beş artı yüz seksen K.
on beş.
X burada ne olacakmış?
Evet.
yetmiş beş artı yüz seksen K. Şimdi K'ya sıfır verdim, on beşi buldum. K'ya bir verirsem yüz doksan beş.
Evet.
Fakat geldik buraya. Burası kaç derece? yüz seksen derece. Yani sen böyle bir kök bulamazsın.
Ha,
K'ya bir de sıfır verdim. yetmiş beş geldi. Cevap Ceyhan. Ne diyorsun?
çok iyiymiş, anladım.
Tamam.